아, 아.
This is Fehime, Fehime.
This is B T S.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
자꾸 딴 길을 가래. 야, 너나 잘해.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Billboard adaylıkları belirlendi. dört yıldır en iyi sosyal sanatçı Billboard Music Awards ödülünü alan Kington bakalım bu sene hangi dallara aday gösterildi. Ondan önce Kington dört adaylık alınca ARMY'lerin coşkusunu şu an görüyorsunuz, dünya gündemindeyiz. Aynı anda dört adaylığa sahip olan ilk Koreli sanatçı olmayı yine Kington başardı. E yani boşuna ilk ve teklerin grubu Kington demiyoruz. Bomba gibi geliyoruz. Adaylıklara gelecek olursak Kington, iki bin yirmi bir Billboard Music Awards'da dört kategoride aday gösterildi. Birinci adaylık en çok satan şarkı, D Ynamite. İkinci adaylık en çok satan sanatçı. Üçüncü adaylık en iyi ikili grup. Dördüncü adaylık en iyi sosyal artist. Bu kategorilerde adaylık almayı başardılar. Billboard Music Awards'ta en çok satan şarkı kategorisinde ilk defa Kington adaylık aldı. Yarışacakları isimlere bakıyorum, daha çok gurur duyuyorum. Umarım ırkçılık yapılmaz, haksızlık yapılmaz da ödüllerimizi biz alırız. Hak eden kazansın sözü çok güzel. Umarım böyle olur. Yeni çıkacak olan şarkımız Butter için ARMY'ler şimdiden planlar yapıyor. dört adaylık biz ARMY'leri kesmedi. Butter yeni rekorlar kırıp dört adaylığı ikiye katlayıp ve o ödülleri almak istiyoruz. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.
정도 감수해야지. 에헴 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 에헴. 제가 될 때까지.